İnsanoğlu kuş misali. Bak, dün sabah Kıbrıs'taydık, bugün Mersin'deyiz. Hayret ya.
Hayret mi? Oğlum dün tatile gidip bugün döndüğümüz için olabilir mi acaba?
Lan bir gün tatil mi olur lan? Hı? Dün uçakla gidip bugün nasıl gemiyle dönüyoruz ya?
Ne var oğlum, fena mı oldu? Bir gün içerisinde hem Kıbrıs'ı hem Mersin'i görmüş olduk.
Oğlum bak boğarım seni. Allah belan versin boğarım. Oğlum senin yüzünden beş kuruş paramız kalmadı lan.
Bir dakika ya, suçlu ben mi oldum şimdi? Ulan daha otel odasını görmeden kumarhaneye gidelim diyen kimdi?
Tamam ben öyle bir fikir verdim. Ama yani oğlum siz niye hemen atlıyorsunuz? Saf mısınız siz yani?
Yani saf falan değiliz. Değiliz desen oğlum.
Ha değiliz. Oğlum sen niye gaza gelip bütün parayı altı yüz elli lirayı tek rakama koyuyorsun?
Ben gaza falan gelmedim, tamam mı? Herifleri görmediniz mi? Biri on bin dolar atıyor ortaya, biri on iki bin dolar atıyor. E oğlum biz de altta kalmayalım diye altı yüz elli lira attık ortaya.
Sen nasıl üste çıkmaya çalıştın altı yüz elli ile? Neyin altında kaldığında üste çıkıyor? Anla altı yüz elli ile nasıl üste çıkacaktık ya? Oğlum sen niye bütün parayı üçe koyuyorsun?
Oğlum Ferit'i görmedin mi? Arkadan böyle diyor. Üç, üç. Bir şey biliyor ki üç, üç diyor adam zannettim.
La üç üç demedim oğlum. Dudaklarıma aynadan bakıyordum öyle. Yansıması vardı, oradan bakıyordum. Çatladı ya. Hava değişimi ya.
Ya.
Sen Kıvanç Tatlıtuğ musun kardeşim? Neye bakıyorsun kendine?
Bak seni döverim.
Neye bakıyorsun kendine <laughs> öyle? Ha? Neye bakıyorsun kendine? Senin yüzünden otelin odasını göremedik. Ulan sabah açık büfe kahvaltıyı kaçırdık, döndük.
Kahvaltı açık büfe miydi lan?
Evet.
Oğlum ben de bir tane kayısı çaldım oradan. Adam da gülüyordu demek ki ondan.
Beyler tamam sakin olun. Bak, bak çip attım ben cebime çip. Hadi gelin şunu bozduralım da bir yetmiş santimlik zurna dürüm yiyelim.
Oğlum bu nasıl vizyonsuzluk? Dün kumarhanedeydin, bugün zurna dürüm mü yiyeceğiz lan? Oğlum bak öldürürüm, öldürürüm
Oğlum
Tamam, tamam, tamam,
lan sen.
bana bak, saçma sapan
tamam.
Senin yüzünden geldi lan
Sakin
iş yapıyorsun ha.
başıma.
ol, sakin ol. Ama harbiden sen oğlum mal mısın lan?
Lan ne
Tamam tamam oğlum sen,
Mal mısın?
demek var? Ulan çip bozduralım, zurna dürüm yiyelim
sen adam sen niye vuruyorsun çocuğa?
Oğlum mal mısın?
diyorum ben.
Sen niye vuruyorsun?
Saçma sapan
Zurna dürüm ne? Tamam,
Sen konuşma
konuşuyorsun.
tamam.
lan sen. Sen konuşma.
Sen de bebeğe ne şey yapıyorsun?
Köpek.
Ya yakışıyor mu? Ne güzel yaş çiçek büyümüşsünüz ya. Bu adamlara yakışıyor mu hiç bu hareketler?
Doğru diyorsun abi. Bir bozduk kendimizi ya, değil mi?
Kusura bakma kardeşim, sana da biraz sert geldim.
Önemli değil kardeşim.
Vallahi kusura.
Önemli değil, önemli değil.
Oğlum sen niye zurna dürüm ne lan?
Tamam ama tamam ya.
Bak, bak benimle oynama.
Zurna dürüm ne lan? Sakin. Tamam abi ya tamam.
Ne oldu ya? Nedir sıkıntınız sizin ya?
Abi bu salak.
Oğlum ayıp oluyor ha.
Tamam Seyfi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Abi bu mal.
Bizim bütün paramızı tek rakama yatırdı. Tatili yapamadık, geldik abi.
Hadi be. Tamam ya, sıkmayın canınızı. Şş, tamam, düşürme yüzünüzü ya. Bu arada ben Şeref.
Tamam abi, iyiyiz, iyiyiz.
Memnun olduk abi.
Eyvallah abi, memnun ol. Olsun, şöyle yapalım.
Seyfi, Ferit abi.
Ömer, e, Ali pardon memnun oldum.
Bakın gençler, ben sizi çok sevdim. Şöyle bir şey yapalım mı? Ben şimdi e, normalde şöyle bir şey yapıyorum. Adadan aldığım malzemeleri geliyorum burada satıyorum yurt içinde. Tamam mı? Biraz fazla almışım. Hani bunları size versem siz de kendinizmiş gibi geçirseniz.
Sakata gelmeyelim abi.
Ya yok, ne sakata geleceksin ya. Fazla limitten diyorum ya. Sizlere dağıtacağım. Üç şişe de size hediye ederim. Zararınızı karşılarsınız. Ne diyorsunuz?
Abi biz bir kendi aramızda konuşalım, sana şey yapalım. Gümrükten geçireceğiz onları.
Hadi, hadi, bir şey yok yani, geçeceksiniz ya.
Tamam, okey abi. Ne diyorsunuz beyler?
Almayalım, zurna dürüm yiyelim. Hadi gidelim.
Senin şu fakir vizyonsuzluğuna vallahi somun ekmekle vuracağım ha.
Tamam. Ta- ama bu vizyon yani somun ekmek ne ya?
Ama ama yani bunu böyle döveceksin yani.
Tamam abi tamam, sıkıntı yok. Beyler ben diyorum ki alalım. Adam da dedi herkesin zaten belli bir limit hakkı varmış. Ne olacak, alalım geçelim. Ürünleri gidince mahallede tekelci Ömer abiye satarız. Oradan tatilin parasını çıkarırız.
Tekelci Ömer abi almaz bunları.
Niye almasın oğlum? Ömer abinin dükkanda mal kalmadı. Vallahi kalmadı. Geçen gün üç tane sarhoş Ömer abinin dükkanına geliyorlar. Aynen biz diyorlar değişiyor. Ömer abi de hayır diyor. Adamlar da mevzu çıkartıyor. Yandaki rentekarcı Ahmet abi de geliyor abi. Bütün dükkanda ne şişe var bir şey alıyor atıyor, alıyor atıyor, alıyor atıyor hepsini. Headshot, headshot. Ömer abi şey gergin. Abi diyor yapma dükkanda mal kalmadı Ahmet abi diyor. Kurban olayım yapma diyor. O da diyor ki ödeyeceğim. Sen diyor polisi ara, polisi ara. Bu arıyor. Dayı diyor, diyor oğlum polisi ara dedim ben sana diyor. Sen diyor niye dayını arıyorsun? Yenge çıkıyor zaten telefon. Dayı diyor yengemi ver bilmem bir şey falan derken bu diyor ki polisi aradım mı aramadım abi falan diyor. Ödeyeceğim ben diyor ama ödeyeceğim diyor ödemiyor. Mahkemelik oldular şu an böyleler. Bayağı. Bayağı böyleler.